Kıymetli dostlar, acaba hayatımızın merkezinde ne var? İnsanlara baktığımız zaman kimisinin hayatının merkezinde spor vardır, kimisinin hayatının merkezinde sağlık vardır, kimisinin hayatının merkezinde kariyer yapmak vardır, kimisinin hayatının merkezinde para kazanmak vardır. Bunların hiçbiri yanlış değil. Para kazanmak yanlış değil, spor yapmak yanlış değil. Fakat bunlar hayatımızın merkezinde olacak kadar güçlü şeyler değil. Bildiğiniz gibi hayatımızda bazen kasırgalar olur. Ne olur? Kasırga geldiği zaman ne olur? Gelir böyle zayıf olan şeyleri önüne katıp götürür. İşte eğer hayatımızın merkezinde bahsettiğim o şeyler olduğu zaman sağlıktır, spordur, para kazanmaktır, bunlar güzel şeyler ama bunlar zayıf olduğundan dolayı problemler geldiği zaman problemlerle başa çıkamayız. Ama hayatımızın merkezine Allah'a imanı, Allah'ın rızasını koyduğumuz zaman ne olur? Güçlü oluruz ve her şeyle başa çıkabiliriz. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor ki, hakiki imanı elde eden adam, kişi kainata meydan okuyabilir diyor. Peygamberimiz de buyuruyor ki, mümin diyor her zaman kazanmak şuurundadır. Ona bir iyilik isabet ettiği zaman şükreder. Bu onun için hayırlı olur. Kötülük isabet ettiği zaman sabreder. Bu onun için hayırlı olur diyor. Şimdi bir insan buna inandığı zaman ne olur? Problemler karşısında daha dayanıklı olur. Şimdi bunu bir bisiklet örneğinde göstermek istiyorum. Bisiklet tekerleği. Şimdi gördüğünüz gibi bu bisiklet tekerleği ve fakat lastiği yok, varmış gibi düşünelim. Bu can, bu tel, bu da bisikletin göbeği oluyor. Eğer biz hayatımızın merkezine kariyeri koyarsak, parayı koyduğumuz zaman bu göbeği buraya almış gibi oluyoruz. Bu göbek burada olduğu zaman bisiklet nasıl gider? Böyle, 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 böyle gider. Düzgün gitmez, bizi rahatsız eder. Ama bu göbek merkezde, teller olmasa ne olur? Böyle yalpalayarak gider. İkisi de lazım yani. Hem merkez lazım hem teller lazım. Şimdi hayatımızın merkezine Allah'ın rızasını, Allah'a imanı koyduğumuz zaman bu onunla irtibatımızı Kur'an okuyarak, namaz kılarak, ibadet ederek, başkalarına yardım yaparak, büyüklerimize saygı göstererek irtibatımızı böyle güçlendirirsek ne olur? Nasıl bu bisiklet güzel gidiyor, tekerlek güzel gidiyor, hayatımız da güzel gider. Ama hayatımızın merkezine Allah'ı aldık, Allah'ın rızasını, Allah'ın imanı aldık. Ama onunla irtibatımız güçlü olmazsa, Kur'an'ımız olmazsa, namazımız olmazsa, işte büyüklerimize saygı olmazsa, Peygamber Efendimiz'i takip etme, yolundan gitme, sünnetini yapma olmazsa ne olur? Bisikletimiz böyle yalpalayarak gider.
Bu sefer ne olur? Rahatsız oluruz. Aynen bunun gibi biz de ne yapmamız gerekiyor? Hayatımızın merkezine Allah'ın rızasını, Allah'a imanı alıp onunla irtibatımızı Kur'an okuyarak, namaz kılarak, ibadet yaparak, başkalarına faydalı olarak güçlendirmemiz gibi. Böyle yaparsak nasıl bu bisiklet tekerleği böyle olduğu zaman güzel gidiyor, hayatımız da güzel gider. Cenab-ı Allah inşallah bizleri hayatının merkezine Allah'ın rızasını, Allah'a imanı koyup onun rızası içinde yaşayan kullarına eylesin. Beni izleyip, videomu beğenip, yorum yapıp abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.